Merhabalar, ben Sara Pour. Her ne kadar beni psikolojik ve farkındalık videolarımla, ilişki başlıklı seminerlerimle, aşkın aromasıyla hatırlıyor olsanız da ben farmakognozi, yani doğal ve bitkisel ilaçlar alanında doktorasını tamamlamış bir eczacıyım. Bir akademisyen eczacı olarak sağlıklı yaşamla ilgili sizinle bilgi alışverişlerinde bulunmak istiyorum. Bu yolculukta bütünsel sağlığımızı, yani ruhumuzu, zihnimizi ve bedenimizi dengede tutmak için hem bilimsel hem de ilimsel tüyoları sizinle paylaşıyor olacağım. Mevlana'nın fil hikayesi gibi gözü kapalı sadece yüzeysel bir bakışla insan denilen bu muazzam ve karmaşık mekanizmanın sorununu bulup tam bir derman olamayız. Çünkü her insan bir bütündür. En ufak hücresinden en bilinmez ruhuna kadar bir bütündür. Ve sağlık anca bütüncül olunca anlam kazanır. Nasıl ki Dünya Sağlık Örgütü sağlığın tanımını şöyle yapmış. Sağlık sadece hastalığın veya sakatlığın olmayışı değil, bedence, ruhça ve sosyal anlamda tam bir iyilik halidir. Ve güzel haber şu ki insan denilen bu muhteşem varlık kendini iyileştirme yeteneğine sahiptir. Yeter ki onu tanıyalım, ihtiyaçlarını karşılayalım ve harekete geçirelim. Hazır mısınız?